Öğrenci bilgi sisteminin yenilenmesi için. Oturumumu açtım tekrar. Ders kayda geldim. Gördüğünüz üzere ders kayıt ekranım açıldı. Burada ders kayıt ekranında yer alan 3. sınıf bahar dönemi dersleri olduğunu varsayılan olarak geldi 3. sınıfta yer aldığım için. Eğer alttan dersim varsa 2. sınıfa gelerek buradaki derslerin listesini görebilirim. Veya daha alttan dersim varsa 1. sınıftaki derslerin listesini görebilirim. Şimdi 3. sınıftan dersleri alacağımı belirledim. 5 tane zorunlu ders, 1 tane seçmeli ders alacağıma dair. Gene bir ifadesi şurada parantez içinde belirtiliyor almam gereken seçmeli ders adedi. Dersi ekleme işlemi nasıl yapılıyor? Makine dinamiği dersinin sol tarafındaki artı butonuna basarak gelen sayfada yine yeşil artı butonuna basarak dersi aşağıdaki listeye ekliyorum. Isı transferi dersi. Bu ekleme esnasında ders çakışması olma durumunda sistem beni uyaracaktır. Uyarılara dikkatlice okuyunuz ve yönlendirmelere dikkatlice uyunuz. Dersleri ekledikten sonra seçme derse geçtim. Seçme derslerle ilgili bir uyarı yapalım. Yönetmenimiz gereği seçme dersler normal kayıt döneminde eklendikten sonra eklesi döneminde bir daha çıkartılamayacak. Yani şimdi ben eklediğim zaman mesela ekledim bu otomatik kontrol seçme dersini. Şimdi çıkartmaya izin veriyoruz. Çıkartabiliriz. İsterseniz başka ders alabilirsiniz bunu çıkartıp. Otomatik kontrol yerine temel sistem tasarımını alalım dedik. Yalnız kontrol etme işleminden sonra kesinleştirme işlemi yaparsak bir daha seçme derslere ve müdahale edemeyeceğiz. Eklesil de ancak zorunlu derslere ekleme çıkarma yapılabiliyor. Seçme derslere siz kesinleştirdikten sonra kesinlikle müdahale etmek yok. Kontrol et butonuna bastım. Yine sistem bana uyarıyı verdi. Kontrol başarıyla tamamlandı. Kesinleştirme işlemi yapabilirsiniz diye uyardı. Uyarıya dikkate aldım.